Videoya geçmeden önce arkadaşlar size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar en sonki videolarımda Minecraft, CraftRise ve Sonuncu'da oynadığım kullanıcı adını vermiştim arkadaşlar. Ve sadece max 2 tane kişinin partisini kabul edeceğimi söylemiştim. Eğer ki serverlara girersem. Yani en sonki videolarımda Minecraft, CraftRise ve Sonuncu için kullandığım kullanıcı adını vermiştim. Ve şimdi ise Roblox'ta kullandığım kullanıcı adımı sizlere veriyorum arkadaşlar. Roblox'ta kullandığım kullanıcı adı ise arkadaşlar Kervlox 666. Roblox'a bir sınır koymamayı düşünüyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer ki bana Roblox'un özelinden arkadaşlar mesaj atarsanız mesajları gördüğüm an şey yapabilirim. Mesajları gördüğüm an size cevap verebilirim arkadaşlar. Ama göremediğim zamanlar da olabilir ve hemen göremeyebilirim. Çünkü bu Roblox'un mesaj sistemi çok değişik bir sistemden oluşuyor. Her neyse arkadaşlar şu an ekranda Roblox adımı görüyorsunuz. İsteyenler arkadaşlık atabilir. Yani gerçekten. Böyle bir duyuru yapayım dedim ve yıllar sonra bir Roblox videosu çekiyorum. Hazırsanız o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta keşfettiğim efsane bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar Roblox'a gelmiş ve arkadaşlar Roblox'ta yeni şey çıkmış olan bir parkur oyununu sizlerle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu dün bir tane arkadaşım söyledi bana arkadaşlar. Ve şu anda o arkadaşım da oyunda ama arkadaşımın adını söylemeyeceğim. Join Friends'e tıklarsam arkadaşlar arkadaşımın adını görebilirsiniz ama ben arkadaşımın adını söylemeyeceğim. Adını gizli tutacağım her neyse. Bugün arkadaşım sayesinde keşfettiğim <clears throat> bir parkur oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Oyunumuzun ismi District Cascade. Ve arkadaşlar oyunun kontrollerini dün yeni yeni öğrendim. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunu oynayacağız ve gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Görevler var, parkur yapıyorsunuz şehirde. Görevler yapabiliyorsunuz, böyle gelişebiliyorsunuz ve gerçekten çok güzel arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen oynaya basıyorum. Evet. Şimdi loading diyor. Ama gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunun öğretici kısmı da var arkadaşlar. Öğretici kısmına bayağı bir şey yaptım. Öğrenmeye çalıştım oyunu yani. Ve arkadaşlar videonun başında da Roblox adım vermiştim ve istediğiniz kadar arkadaşlık isteği atabileceğinizi de söylemiştim.
Ve arkadaşlar bana Roblox'un üzerinden mesaj yazarsanız gördüğüm vakitlerde cevap verebilirim. Roblox'un mesaj sistemi değişik olduğu için hemen göremeyebilirim. Discord gibi değil, Instagram gibi değil. Evet, şimdi oyun neden kasıyor? Oyunun kendine gelmesi lazım biraz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ben bir videoyu duraklatayım. Oyun kendine geldi ama videoyu başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun kendine geldi ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, oyun çok güzel bir oyun. Kontrollerini böyle yeni yeni öğrenebileceğiniz bir oyun. Gerçekten hani kontrollerini öğrenmek birazcık sabır istiyor, vakit istiyor gerçekten. Mesela arkadaşlar şimdi böyle koşuyorsunuz. Koşarken jump'a basarsanız arkadaşlar zıplıyorsunuz. Ya da arkadaşlar şöyle bir olay var. Arkadaşlar C tuşuyla bakın. C tuşu ve space aynı anda basarsanız, şimdi sadece space'e bastık, normal jump yaptık. Şimdi arkadaşlar C ile space'e basarsanız ikili zıplıyor. Bakın şimdi. Yani kontrolleri iyi bir oyun arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyunda şöyle bir olay varmış. Bakın bura var ya arkadaşlar. Buraya CTRL ile tutunabiliyor musunuz arkadaşlar? Buraya CTRL ile tutunabiliyorsunuz. Zıplayabilsem. Gerçekten tutunabiliyoruz bu arada da. Heh. Bakın arkadaşlar böyle böyle sallanabiliyoruz. Buraya CTRL ile tutunuyorsunuz arkadaşlar ve CTRL'yi bıraktığınız anda uçuyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani ben oyunu sevdim arkadaşlar. Arkadaşım iyi ki de bunu bana öğretti bu oyunu sağ olsun. Roblox'ta oynayacak oyun bulamıyorduk artık. Yani Roblox videoları da hiç çekmiyordum. Bu ne? Hız Hops. Bu ne? Değişik bir item buldum. Oyunu da tam biliyorum arkadaşlar. Değişik bir şey buldum. Hız Hops diye. Mesela arkadaşlar yüksek bir yerden düşüyorsunuz diyelim arkadaşlar. Yüksek bir yerden düşerken arkadaşlar böyle yere şey yakınken bakın tam böyle yere şey değecekken 1 mil saniye ile shift'e basarsanız arkadaşlar düşme hasarını engelleyebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bir göstereyim, yapmaya çalışayım.
Mesela arkadaşlar şu an yapamadım. Bunu tam tutturmanız gerekiyor. Ama arkadaşlar şöyle bir özellik daha var. Hareket etmeden C'ye basarsanız arkadaşlar canınız yenileniyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi canımız yenilendi. Şimdi ben buraya geri nasıl çıkacağım? Ve arkadaşlar bu arkamdaki ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bunu dün arkadaşımla oynarken elde ettim. Siz de oyunda gelişe gelişe bunu elde edeceksiniz arkadaşlar. Bunu elde etmeye başlarsanız arkadaşlar X'e basıp koyabiliyorsunuz bunu. Ama dediğim gibi oyun gerçekten çok karışık. Bu sizi yüksek zıplatıyormuş bayağı. Aha, işe de yaradı. Allah. Az kalsın düşecektim aşağı. Dur bir dakika. O şey shift olayını bir daha deneyelim arkadaşlar. Bayağı zor bir olay çünkü. Bir dakika. Buradan olmaz. Ha. Şimdi arkadaşlar bir daha deneyelim. Shift olanı yapamıyorum ben ya. Bir dakika, şu canımızı yenileyelim tekrardan. Hadi. Bir daha deneyelim arkadaşlar shift olayını. Bu zor bir olay arkadaşlar. Ben bile yapamıyorum yani kolay kolay. Olmuyor ya, zor zor. Gerçekten zor. Aa, bakın böyle kayabiliyorsunuz. Shift'e basınca. Oo, çok iyi arkadaşlar. <laughs> Oyun çok iyi. Ve arkadaşlar burada arkadaşlar şey var. Neredeydi o ya? Teleport var. Buradan öğreticiye basıyorsunuz. Sonra burada başlangıç var arkadaşlar. Başlangıç var. Buna bastığınızda size oyunu öğreten bir yere atıyor. İkinci oyunun böyle temelini öğretiyor size. İsterseniz gelin hep birlikte yapalım oyunun temelini. Bir dakika, ne oldu ya? Bakın böyle takla atarak eğilme hızınızı falan şey yapabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Şimdi bakın. Yine bu ikili jump olayını yaptım. Şimdi bakın burada double jump yapacağız. İki kere space'e basacağız. Hadi. Buradan da arkadaşlar eğileceğiz. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar öğretici kısmı bitiyor arkadaşlar böyle böyle. U ile çıkıyorduk galiba değil mi buradan?
Şimdi arkadaşlar spawn'a ışınlanalım. D1. Buradan D1'e tıklayınca spawn'a ışınlanıyorsunuz. Benim yaptığım şeylerin aynısını yaparak. Arkadaşlar oyun gerçekten yani kontrollerini öğrenmeyi şey yapan bir oyun. Baştan anlatayım arkadaşlar kontrolünü. Arkadaşlar iki kere space tuşuna basınca arkadaşlar double jump yapıyor. Bir kere space tuşuna basınca normal jump yapıyor. Yani normal zıplıyor, jump dediğim. İngilizcesini söyleyeyim ama. Arkadaşlar ama C tuşu ile bakın Ç demiyorum. <clears throat> Bakın Ç demiyorum. C tuşu ile space aynı anda bastığınızda da ikili jump yapıyor. Aynı yani. Ve arkadaşlar tam böyle yere düşerken arkadaşlar shift'e basarsanız takla atıyor ve hasarınızı engelliyor. Hiç böyle eğilmeden C'ye basarsanız da canınızı yeniliyor. Gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu oyunun daha da böyle detaylı yerleri var. Böyle portallar var. Bazı binaların üstünde böyle böyle görevler var. Dün ben arkadaşımla o şey görevleri bir azıcık yaptım arkadaşlar. Böyle görevler falan da var. Oyun bayağı detaylı yani. Hepsini öğretebilir miyim bu videoda sizlere bilmiyorum. 15 dakika, max 15 dakika çekme sınırım var çünkü videoları. Hepsini öğretebilir miyim bilmiyorum. Hepsini öğretemezsem o şey arkadaşımdan özür dilerim yani. Hepsini öğretemeyeceğim gibi. O şey elemanları bulsam mı diyeceğim de yerlerini unuttum ya. Ya dediğim gibi o oyunu daha dün öğrendim. Bir sürü bina var. Şehir böyle büyük arkadaşlar. Adamın yerini bulamayabiliriz kolay kolay. Adamla dün oynarken nerelerden gittik, hangi binalardan geçtik onları da unuttum. Bulabilirsek şanslıyız arkadaşlar. Video şansıdır yani. Şimdi bakalım arkadaşlar. Allah. Aha, oyuna artık yavaş yavaş alışmaya başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşım sağ olsun beni oyuna alıştırdı gerçekten. Şöyle yenileyelim canımıza. Tamamdır. Dediğim gibi o şey görev NPC'lerini bulmak falan zor. Bir sürü bina var çünkü. Yani arkadaşımdan çok özür dilerim bulamazsam. Böyle. Bulamayacağız gibi arkadaşlar. Bir sürü bina var çünkü. Dediğim gibi abi bir sürü bina var. Nasıl bulacağız? Bulamayacağız gibi arkadaşlar. Bulamazsak videoyu bitiririm. Bir dakika. Ha, burada bir şey mi var? Hız Pops. U ile alalım mı bunu? Aldık da ne işe yaradığını bilmiyorum işte.
Daha yüksek klip, pardon, daha yüksek klipmiş bu. Arkadaşlar dediğim gibi NPC'leri bulmak zor. Böyle kendiniz arayıp bulabilirsiniz binaların arasında NPC'ler. Videoya bakalım. 12 dakika olmuş. Hemen videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir videoda. Bugün sizler için District Cascade oyununu oynadık arkadaşlar. Yeni şey çıkmış bir parkur oyunu oynadık ve gerçekten çok güzel. Böyle dandik obilerden, yani kaba bir şekilde söylemek istiyorum ama dandik obilerden daha iyi bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Oyunun linki açıklamada, iletişim linki de açıklamada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.